Fenerbahçe ile Galatasaray, pazartesi akşamı Trendyol Süper Lig'de dev derbide karşı karşıya gelecek. Kritik maçın hakemi de Merkez Hakem Kurulu tarafından açıklandı. İşte detaylar, Trendyol Süper Lig'in 14. haftası dev derbiye sahne olacak. Fenerbahçe ile Galatasaray, 1 Aralık pazartesi akşamı Kadıköy'de karşı karşıya gelecek. Chobani Stadyumunda oynanacak karşılaşma saat 20.00'de başlayacak, maç öncesi olay sözler. Düdük Yasin Kol'da olacak, Fenerbahçe ile Galatasaray arasında pazartesi akşamı Trendyol Süper Lig'de oynanacak dev derbinin hakemi de belli oldu. Merkez Hakem Kurulu, kritik mücadeleyi hakem Yasin Kol'un yöneteceğini açıkladı, puan farkı 1'e indi. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanacak olan derbi maçı öncesinde iki takımın arasındaki puan farkı 1. Cimbom, Trendyol Süper Lig'de 32 puanla lider durumda. Fenerbahçe ise 31 puanla 2. sırada yer alıyor. 6 puanlık mücadele için nefesler tutulmuş durumda. Dev derbide tribünlerin tamamen dolması bekleniyor. Galatasaray Beşiktaş derbisini yönetmişti. Hakem Yasin Kol, Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında 4 Ekim'de oynanan Galatasaray Beşiktaş derbisini yönetmişti. Söz konusu karşılaşma 1-1 sona ermişti. Yasin Kol bu sezon Fenerbahçe'nin 1, Galatasaray'ın ise 2 maçını yönetti. İşte Süper Lig'de haftanın maçlarının hakemleri. Yarın, 20.00 Kocaelispor Gençler Birliği, Oğuzhan Çakır, 29 Kasım Cumartesi, 14.30 Çaykur Rizespor Kayserispor, Cihan Aydın, 17.00 Gaziantep FK Eyüpspor, Ömer Tolga Güldibi, 20.00 Kasımpaşa RAMS Başakşehir, Atilla Karaoğlan. 20.00 Trabzonspor Konyaspor, Alper Akarsu, 30 Kasım Pazar, 17.00 Antalyaspor Göztepe, Adnan Deniz Kayatepe. 20.00 Fatih Karagümrük Beşiktaş, Halil Umut Meler, 1 Aralık Pazartesi, 20.00 Samsunspor Corendon Alanyaspor, Kadir Sağlam. 20.00 Fenerbahçe Galatasaray, Yasin Kol.